Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm. İkra'ul Kur'âne fe innehu ye'ti şefi'an li ashabihi yevmel kıyame. Kema kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'a hamd ediyor, şükrediyoruz. Allah'tan başka bir ilah, Rab tanımıyoruz. Yerde ve gökte tek hakimiyet Allah'ındır. Allah Celle Celaluhu kulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderdi ve o da Allah'tan aldığı görevi en güzel şekilde yerine getirerek Rabbine kavuştu. Allah'ın rahmeti, bereketi, selatu selamı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına, ehli beytine ve kıyamet sabahına kadar tevhid üzere yaşayan bütün mümin ve müminelerin üzerine olsun. Değerli müminler, her birimizin evinde bulunan ve 6236'da ayetten müteşekkil, 114 sureden müteşekkil olan Kur'an-ı Azimuşşan bizlere hayatın bütün gerçeklerini en güzel şekilde anlatır. Her kulun anlayabileceği şekilde anlatır ve bizden Kur'an'ın anlaşılması istenilir. Günde en az 17 defa okuduğumuz Sure-i Celile, Fatiha suresine baktığımızda Büyük manalar içerir. Bir mümin için her şeyi ifade eder. İtikadını bulur mümin orada, inancını, duasını bulur, huzurunu bulur. Yeter ki anlayarak, idrak ederek, manalandırarak okusun ve onu huşuyla, içtenlikle, severek, sabırla okusun. Ama günümüzde ben Müslümanım, ben müminim diyen milyarlarca insanın belki büyük çoğunluğu, yarısından fazlası bu Sure-i Celile'nin ne manaya geldiğini bilmiyor. Halbuki açıp bakmak, okumak, dinlemek, her türlü öğrenme araçlarıyla bu mümkündür. Yüce Rabbimiz bu Sure-i Celile'yi bizler için indirmiş ve bizler bu sürede her okuduğumuzda mana alıyoruz. Manevi haz duygusu içine giriyoruz. Yeniden her okuyuşumuzda kendimizi küfürden, şirkten, kafirden, Yahudiden, Hristiyandan beri olduğumuzu ifade ediyoruz. Ve sonunda da dua ederek, dua ile amin öyle olsun, Allah bu söylediklerimizi hakkımızda böyle kabul etsin diye dua ederiz. Hamd etmek. Kime hamd edebiliriz? Bizi yoktan var eden Yüce Rabbimize hamd ederiz. Her şeyimizi en mükemmel şekilde yaratan Rabbimize. Bizi en güzel şekilde yarattığı gibi bizi canlandıran ruhu koymuş içimize ve bize kalp vermiş, idrak etmemiz için beyin vermiş ve bizi imana davet etmiş. Biz de bütün bize yaptığı bu iyiliklerin karşısında ona hamd ediyoruz. Öyle ki o yerin ve göğün Rabbidir. Bütün yaratılan mahlukların, yaratılanların Rabbi olan Allah'a hamd ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Rabbimizin sıfatlarını hatırlıyoruz Sure-i Celile'de. Onun Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, kıyamet gününün tek yegane sahibi olduğunu, tek hüküm ve hikmet sahibi olduğunu idrak ediyoruz. Ona kullukta bulunduğumuzu Vurgulayarak ifade ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz diye dua ederiz. Bu yardım her çeşit yardım olabilir. En basitinde hastalandığımız zaman Allah'ım şifa ver duası bile bir yardım talebidir. Eğer müminler Allah'ın indirdiği bu ayeti celilere göre hayatlarını inşa etmiş olsaydılar, eğer Allah'ın ayetleri nefislerimizde, ahlakımızda, her şeyimizde hakim olsaydı, bugün yeryüzünde 2 milyara, kimisine göre 2,5 milyara yakın olan bir İslam ve Müslüman toplumu bu kadar zillet içerisinde başsız, yöneticisiz, alimsiz, kimsesiz gibi olmazdı. Demek ki bizler ayetleri anladığımızda, kulluğumuzu hikmetle, ilimle, irfanla yoğurduğumuzda bambaşka bir güce kavuşuruz. Üzerimizde korku gider, cehalet gider ve bizler Allah yolunda malımızla, canımızla canımızı feda edecek hale geliriz. O zaman bizde büyük bir güç, büyük bir enerji olur. Yorulmak bilmeyen, korkusu olmayan, mala tapmayan, şehvetine yenilmeyen, nefsine uymayan, her şeyi kontrol altına alan ve gücü birleştirerek Allah'a kulluk yapan birer rical oluruz. Yani gerçek adamlar oluruz. Gerçek adamlar olduğumuzda da karşımızdaki Allah'ın düşmanları, Allah'ı inkar eden, Allah'ın kullarına zulmedenleri de dize getiririz, hizaya getiririz. Ve biz müminler ihdine sırat-ı müstakim, yani bizler dosdoğru yolda olmayı her gün Rabbimizden niyaz ediyoruz. Sade bunu söz olarak ifade etmekle kalmayacağız. Doğru yol nedir? Nasıl bir kul doğru yol sahibi olabilir? Doğru yol üzerinde bulunabilir? O da Kur'an bize açıklıyor. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Yani biz talepte bulunuyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi öyle bir yola bizi koy ki o yol Resullerin, nebilerin, sana gerçek manada kulluk yapmış kulların yolu olsun. Yani İslam yolu olsun.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Yeryüzünde fitne fesat çıkaran, yeryüzünü sömüren, haksız yere kan döken, Allah'a karşı şirk koşan, Allah'a isyan eden Yahudi ve Hristiyanların yoluna değil, Allah'ın kendilerine kızdığı, gazaplandığı kişilerin, toplumların, devletlerin, sistemlerin yoluna bizi iletme diyoruz. Değerli müminler, Kur'an bize en doğru yolu gösterir. Kur'an bize kim olduğumuzu öğretir. Nasıl olmamız gerektiğini, nasıl Allah'ın rızasına ulaşabileceğimizi bize öğretir. Elif, la, mim, zâlikel kitabu la raybe fih diyor Yüce Rabbimiz. Bazen Allahu Teala harflerle kullarına hitap eder, acziyetini gösterir. Ve çok önemli bir şeyin arkasında önce böyle bir işaret verir, ardında da gelen manayı anlamamızı ister. Zâlikel kitap der. Şu kitap var ya, hangi kitap? Kur'an. La raybe fîh. Onda şüphe edilecek hiçbir şey yok. Yani bugün yeryüzünde ben Müslümanım diyen milyonlarca insan Kur'an'da şüphe içerisindedir. Kur'an'ın emir ve yasaklarını kabul etmemektedir. Sokağa çıkıp başörtüsüz dolaşan bir hanıma sorduğunda niye başörtüsüz dolaşıyorsun? Allah ayet indirmiş. Faizle muamele yapana niye faizle muamele yaptın? Allah ayet indirmiş. Haksız yere niye insan öldürüyorsun? Niye yol kesiyorsun? Niye hırsızlık yapıyorsun? Sen parantez içerisinde Müslümansın. Bakıldığında demek ki gerçek manada bu Kur'an'a iman edilmemiş ki Kur'an'ın emir ve yasakları, Allah'ın emir ve yasakları dışında bir hayat söz konusu. Ama Kur'an kendisini bizlere anlatıyor. Kimler için bu Kur'an'da şüphe edilmez? Huden lil muttakin, takva sahibi için doğru yolun ta kendisidir. Yani o yoldan başka Allah'a gidilecek bir yol yok. O yoldan başka cennete bizi götürecek yol yok. Takvaya bizi eriştirecek, ulaştıracak tek yol Kur'an yoludur. Peki o yol, o Kur'an bizlere hangi amellerde bulunmamızı emreder? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O kimseler ki Kur'an'a iman edenler ne yaparlar?
Gayba iman ederler. Allah'ın varlığına, birliğine, cennete, cehenneme, bize göre şu anda görmediklerimiz bütün Allah'ın yarattığı her şeye iman ederiz. Ve yukimûne salate, namazı dosdoğru kılarlar. Ve mimma razaknahum yunfikun, Allah yolunda Allah'ın verdiğini infak ederler. Yine vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min kablik ve bil âhireti hum yuqinûn. Onlar sana indirilene iman ettikleri gibi senden önce de indirilen bir bütün bir imana sahiptirler. Allah'ın ilk indirdiği vahiden son vahye kadar hepsine iman ederler, sımsıkı sarılırlar. Ve onlar ahiret gününe de yakinen iman ederler. Zaten bütün iş ahiret günü içindir. Yani bizim dünyada imanımız, amellerimiz sonumuzu hazırlar. O günün nereye gideceğimizi belirler. Cennete mi, cehenneme mi? Allah bizleri Kur'an'a aşık, Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlamaya çalışan, Kur'an'ın okunmasına vesile olan, Kur'an'ı bir yaşam içerisinde malıyla, canıyla Allah yolunda olan kullarından eylesin.
Amin.
Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbil kerîm. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden kamilen. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İbadallah, İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.